Dur. Geliyorum reis.
Sen de mi iniyorsun lan?
He.
La sen dur sen.
Bu çukur bu kadar adamı kaldırmaz ya.
Ay yakala. Ay hadi la. Fatih sen niye iniyorsun lan?
Abi ne var?
Geyik mi abi bu?
Geri mi girdi Kürşat oraya?
Dur bir Fatih sen şuraya bir otur. Sen şuraya otur.
Tavşan op- <laughs> operasyonu.
<laughs> Tünel nereye kadar gidiyor Kürşat?
Orada fazla yok. Daha
He.
fazla kazamadan baskınlar yiyorlar.
Hayvan kim bilir kaç ne zaman düştü, ağacından ölmüş ya. Ekmek
Ahmet sen neredeydin lan? Davar nerede?
Ha,
Ha yakala tamam.
Davar nerede davar?
Haydi haydi Kürşat haydi.
Kulaktan tut abi kulaktan. Heh, dur dur dur
<laughs>
Su ne yok mu, biraz su verelim ya.
dur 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 dur.
Çekiyorum çekiyorum hadi.
Başka yok değil mi? Başka yok.
Evet. Delice itfaiyemiz şu anda tavşanı yakaladı.
De.
Yukarıya doğru çıkartıyor.
Aleykümselam.
Tebrikler, alkışlıyoruz.
Alkış.
Abi sırtlanı kim yakalayacak?
Küçüğümüş la. Kürşat.
Yavru herhalde ya.
Yavru yavru he.
Orhan abi çekiyorsun değil mi? Su ne varsa biraz su verelim ya.
Çekiyorum çekiyorum yavru. Getir getir yukarı çıkarsan ben veririm.
Yo, definecilerin malzemeyi de bulduk bak.
Yazık hayvan ya. Delice itfaiyesine telefon ettik, geldiler sağ olsun.
Alın alın alın.
Dur, sakinleşin ha dur.
Sivri mevkiinde tavşan düşmüş çukura.
Allah. Doyurmak isteyen acaba? Doyurma, doyurma. Sakinleş.
Ölçmüşler burayı on metre.
Aman Kürşat eline şey etme.
Sen, sen bir gel.
Tutuyorum tutuyorum hadi.
Sen bir yanaş az daha. Kendini bir sağlam al.
Baba o hayvan ne kadar korktuysa hele nasıl çığırıyor la.
He vallahi ya.
Aman koyulma su içiyor Kürşat abi.
Suyu aç. Suyu aç, suyu aç gel.
Tamam merdiveni çekin onlar kalsın. İndir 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 indir.
Orhan abi itfaiyeden su ver.
Salla salla.
Sudan verecek la.
Ha şu yan taraftan. Aç orayı.
Bak şöyle.
Abi var ya Allah Delice itfaiyemizden razı olsun.
Onları ki çekmiyor. Ben tutuyor ya o çekiyor.
Vallahi var ya on dört metre çukura adam indi. Hiç tereddütsüz bir tavşan için indi
Bir tavşan için la.
Vallahi bir tane bir çukura bir hayvan düşmüş.
çıkarttı. Vallahi helal olsun dayı.
Amma içiyorlar susamış yazık hayvan.
Hayvan nasıl çıkıyor? Bak salıyor bak.
Sal sal.
Abi Allah senden Kürşat abi Allah senden razı olsun.
Haydi.
Haydi.
<laughs>
Haydi bakalım yavru ceylan.
Haydi bakalım yavru ceylan.
Oy yavru ha. İt olaydı koyurdu karnını.
Anlamadım ki.
Hadi ne haber bu?
Bitti.